Abi gittim diğer kanaldan açtım yayın ya. <laughs> Zıbından açtım. Nasıl? Var mı bir yaramazlık? Daha iyi mi gibi? Gece olduğu için tam anlamıyoruzdur. Evet, gündüze gidelim. Evet, gündüze gidelim. Kamerada bozulma görmedin. Tamam, ben anladım sorunun ne olduğunu bu arada. <laughs> Tamam, çok öz- evet çok özür dilerim bu arada ama bunu yayında yapmam lazım çünkü diğer türlü feedback alamıyorum yani. E, biraz sizi yorduk. Daha mı iyi? Evet, yayında yapmak zorundayım maalesef. Bir bakın bakayım. Ah be abi, sabah mı? Sabah aynı mı oldu? Yapma bunu işte ya. O B S mi ya acaba olay? Çıkış. Şimdi daha mı iyi? Aynı. Yine tüm şey bozuluyor değil mi?
Ömer teşekkür ederim. Sağ olasın. Peki şunu kodlayıcıyı değiştirdim. Şimdi bir daha. Bence kodlayıcı tıkanıyor abi. Bu arada senin dediğin doğru. Bence kodlayıcı tıkanıyor. Yetişemiyor şeye. Şu an var mı bir fark? Upload elli ya. Aynı. Şu anda bir fark var mı? O, en azından şeyi anlayalım. Şu an hiçbir fark var mı? Kodlayıcıda mı şeyde mi onu anlayacağız. YouTube'da her türlü biraz oluyor mu? Peki şunu deneyelim o zaman. Bunu kapatalım. E, şu e, belki de capture card yetişemiyor. Onu onu bir tespit edelim. E T S deneyelim abi bir tane. Sorun Elgato mu değil mi bakalım.
Hani oyun kaynaklı mı en azından bir ona bir bakalım. Şu an
İyi yolculuklar.
görüntü var mı? Düzgün mü? Gibi sorular.
Sola dönün. Sola dönün.
Farming gibi değil, daha iyi. Hmm, o zaman tamam, evet, oyun kaynaklı o zaman. Bir dakika, daha anlaşılmaz ama tam bu. Bunda az oluyor. Çimen mimen. Hmm. O zaman tam tersi mi yapacağız? Tarım oyunları Kick'te, kamyon YouTube'da mı? <laughs> Yani öyle yaparız belki. Sohbet yayınları YouTube'da, tarım Kick'te gibi.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Man- mantıklı yani aslında.
Sağa dönün.
İyi mi? İzlenebilir mi şu an? Her yere takılsaymışız birader biz de ya. İzlenebilir şekilde değil mi şu an? Tamam, okey. Testlerimiz <laughs> Taksim Bus Simulator'da. Testlerimiz sonuç verdi. Ben ayrıca tarım oyunu için de bir te- şey bakacağım, ayar. Ee, ama şimdi gidiyorum. Çünkü Acıktım ve yeni kanal falan açacağım. Oradan bir şeyler yaparız. Haberleşiriz mutlaka zaten. Akşam eğer yeni kanal açarsam ince ayar daha lazım. Buna mı? Yani on binle veriyoruz. Bunda mesela on binle vermeye gerek yok abi. sekize aldım. Daha iyi mi kötü mü? Ya evet, you daha iyi. Tamam, demek ki sekizle vereceğiz. Bitrate'i onla verince tıkanıyor, tıkanıyordu. Evet, kodlama da şişiyor bence de ya. Encoder'ı biraz daha kıs, bir tık daha kısayım bakalım. Orta kalite. Encoder'ı kıstım biraz daha, çok az. Daha iyi mi kötü mü? Göz doktoruna döndük anasını satayım.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
<laughs> Tamam, evet, çok yorulduk zaten. Ben bir en iyi ayarları falan araştırayım bakayım.
Yeni rota bulundu.
Okey. Yine arada fan gibi oluyor. Evet, bakılır ya. Şimdilik kapatıyorum. Bir
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
ayarlara bakacağız. Ya işte evet, buraya taşınmaya çalışıyoruz da ayar mayar yapıyoruz. Görüşürüz şimdilik. Aynen, offline bakacağım ben de. Tahmin ediyorum ne olduğunu. Biz bunu Twitch'te de yaşıyorduk ilk zamanlarda. Sonra bir ayar mayar yaptık falan. Kodek cart. Görüşürüz, haberleşiriz. Sonraki yayını Kick'ten açarım herhalde ama buradan da açabilirim, bilmiyorum. Hadi dikkat edin. Haber edin, haber edin, tamam, hadi görüşürüz.